Diğer bir soru, ruhların ezelde Allahu Teala'ya söz vermeleri nasıl olmuştur? Burası uzun bir soru. Evet. Düşünebiliyor musun sen? Orada hiçbir hakkın yok. Nasıl bir hakkın olacak ki? Asker, memur, amirine itiraz edebiliyor mu? Meleklerin kontrolü altındasın. Rabbin Teala Hazretlerini görüyorsun. Boyun bükmüşsün. Onun azameti karşısında sen hakikaten yok kadar varsın. Nasıl anlayacaksan öyle anla. Boynun bükük, korku içerisinde titriyorsun. Elastü bi rabbiküm. Soruyor, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kâlu bela diyoruz hemen. Herkes secdeye kapanmış. Evet, sen bizim Rabbimizsin. İtiraz mı edecek? Öyle mi? Bu sözünüzde sadık mısınız? Evet ya Rabbi. Şaşmaz, vallahi iman ettik. Peki. O zaman sizi imtihana tabi tutalım bakalım. Sözlerinde doğru musunuz? Nasıl sizi imtihana tabi tutacaksın ya Rabbi? Sizin yaşayabileceğiniz bir alem halk edeceğim. Cenab-ı Allah buyuruyor. Bu kainatı yoktan var etti. Sırf bizim yaşayabilmemiz için atmosfer gibi muazzam ve mükemmel bir sistem yarattı. 100.000 kilometrenin üzerinde süratle hareket etmene rağmen kimse devrilmiyor. Hiçbir şey yıkılmıyor. Korkunç büyük bir uzay gemisi olarak sonsuzluğun içerisinde dünya denen bu toprak parçasının üzerinde uçuyorsun. Fezada. Pınarlardan sular fışkırıyor da hiçbirisi dökülmüyor. İnsanlara hiçbir şey olmuyor. Hadi bakalım, sen bana söz vermiştin. Seni ete bürüdüm, kemiğe bürüdüm. Senin için böyle bir alem yarattım. İspat et kendini, bana kulluğunu göster dedi. Ama hepimiz onun mülkünde hırsız olduk. Önce gafil olduk, unuttuk. Unuttuktan sonra çalmaya başladık. Aman efendim ne demek? Ben anlatayım sana ne demek. Allah'ın mülkünden 100 metrekare çalıyor, tapusu bende, burası benim diyor. Eyvah eyvah eyvah. Senin imtihan için gelmiştim buraya, hırsız. Araba çalıyor, at çalıyor, bir şeyler çalıyor. Bunlar benim diyor. Çaldıklarını bazen sevdiklerinden de gizliyor. Banko. İtalyancadan gelmedir, İspanyolcadan. Garanti kazanç demektir.
Yani Garanti Bankası var ya, garanti garanti demektir iki defa. Banka kazanç demektir. Kazanç olan şeytanın hile sistemini de kurmuş. Allah'tan çaldığını sevgililerine bile göstermemek için banko, garanti kazanç sistemine götürüp yatırıyor. Şeytana. Gizli Rabbine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Benden sonra kimse alenen küfre düşmez. Ama ben ümmetimin gizli şirkinden korkarım dedi. Gizli şirk içerisinde de farkında değil. Söz vermesine rağmen yeryüzüne gelip de yediği naneye bak utanmazın. Allah'tan çalıp saklayacak bir köşelere. Benim diyecek. O bir parça için yaratıcıyla kavga edecek. Onun rızkına, onun dağıtımına ve taksimine rıza göstermeyecek. Onunla bununla yarışacak, haset edecek. Nasıl haset edersin? Cenab-ı Allah dilediğine dilediğini verir. Sen imtihandasın. Kendini ispat için yeryüzüne geldin. Niye haset edip o adama ayağını kaydırmak için uğraşırsın? Sihirler, büyüler yaparsın, nazarlar edersin. Rabbinin nimetlerine rıza göstermezsin. Ve ondan sonra da doğru bir kul olduğunu iddia edersin.